Hareket etmem için soldaki joystick'e yön ver. Düşman geliyor. Onları ez ve geç. Temel saldırı yapmak... Zararlı bombayı açmak için bu düşmana has... Büyük bir minyon dalgası yaklaşıyor. Hepsini katlet. Seviye atlayabiliriz. Yeni beceri edinme hiçlik mer... Düşman Belmont görüldü. Öldür onu.
First blood.
Seviye üçe yük... Doğrudan ekipman her zamankinden daha güçlü hissediyorum. Devam etmeye var mısın? Dikkat et. Kule bana ciddi hasarlar verebilir. Onu yıkmak için önce minyonlarımızın saldırmasını bekleyelim.
You destroyed a turret.
Harika. Seviye dörde ulaştık. Düşman Alice burada. İndir onu.
Time you have slain an enemy.
Doğrudan ekipman alma. Düşman üssü tam karşımızda. Kristali yok et ve zaferin tadını çıkaralım.
Victory! Welcome to Mobile Legends!
Pratik öğreticiye hoş geldin savaşçı. Müştür. Kahramanının rolüne göre uygun koridoru seç ve unutma. Düşman üssünü yıkarsan maçı kazanırız. Zararlı bombayı aç. Gitmek istediğin koridoru seç.
All troops deployed.
Düşman kahramanları ve minyonları keserek veya düşman kulelerini yıkarak altın kazanırsın. Görev. Düşmanın dış kulesini yık.
First blood. You destroyed a turret.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
You destroyed a turret.
Güzel gidiyorsun. Devam et. Düşman üst kulesini yıkmalıyız.
Your team destroyed a turret.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık.
Destroyed a turret.
Zaferin kokusunu alıyor musun? Düşman üssünü yok et ve kazan.
Time to shine! Enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Victory!